Ben bir Türk'üm. Kesinlikle bir ırkçı değilim. Faşist değilim. Ama bir Türk olarak Türk milliyetini, Türk toplumunu, Türk tarihini aşık bir adamım. Türk olduğum için mutluyum. Ama başka bir etnik kökenli bir insan daha alt tabakada değildir veya daha üst tabakada değildir. Fakat ben Türk olduğum için mutlu ve gururlu bir insanım. Tarihimden çok gurur duyarım. Çok gurur duyulacak bir tarihim var. Bu yüzden bir Atatürkçü ve milliyetçi bir insanım. Benim görüşüm budur. Ama burada kesinlikle bir ırkçılık veya faşistliğe sonuna kadar karşıyım. Yani hiçbir millet başka bir milletten üstün olamaz. Çünkü yaratılışımızı biz seçmiyoruz yani. Allah seni Türk yaratıyor. Bir tanesini Kürt yaratıyor. Bir tanesini Arap yaratıyor. Bir tanesini Alman yaratıyor. E şimdi babacığım senin kontrolünde olmayan bir şey için sen niye daha üstün olacaksın birisinden? Yani öyle bir şeye kesinlikle inanmıyorum. Ama Türk olduğum için de mutluyum. Kıvanç duyuyorum, gurur duyuyorum. Gayet de. Tarihimi çok seviyorum. Atamı, ceddimi seviyorum. Budur yani. Şimdi kardeşim bakın ben elhamdülillah Allah'a şükür Müslüman bir insanım. Benim kendi Müslümanlığım ailemden gelir. Nasıl? Çocukken ben Müslüman bir ortamda büyüdüğüm için, ailem Müslüman olduğu için, benim yaşadığım ülkede Müslümanlığın çok yoğun olduğu bir ülke olduğu için ben doğuşum itibariyle zaten Müslümanlığın içine doğdum. Şimdi fakat ben özellikle ergenliğimde 15-16 yaşında dedim ki ya dedim ben Allah'a inanıyorum ama ben dedim Allah'ı tanımıyorum. Ben peygamberimize çok saygı duyuyorum, çok seviyorum ama peygamberimizi bilmiyorum. Dedim ki ya Allah'a inanıyorum, Allah ne diyor? Bir dedim bir okuyayım yani. Neymiş dedim bu inandığım din. Ben Müslümanım ama niye Müslümanım dedim kendime. Ve ben açtım okudum. O yaşlarda ilk okumaya başladığım zaman bazı kısımlarını anlamıyordum. Hem aileme soruyordum hem okuldaki hocalarıma soruyordum. Diyorum ya ben burayı anlayamadım şurayı. Hani hocam şurası bana mesela mantıklı gelmedi. Hani ben kendi mantığımı oturtturamadım hocam nedir falan. Sorup öğrendim. Sonra dedim ki ya ben bunları sorup öğreniyorum ama onun düşüncesi de belki doğru olmayabilir. Ben bunların hepsini kendim daha çok okuyarak kendi mantığımla özümsemeliyim. Ve ben daha çok okumaya başladım. Ara ara dönem dönem bir daha aklıma takıldıkça mesela açar okurum. Ve bu okumalarımın sonucunda, bu Kur'an-ı Kerim'i okumalarım sonucunda dedim ki ya bu dedim doğrusu bu. Harbiden mantığıma yatıyor. Aklıma yatıyor ve içimde de bu dine ait bir şey var. Şevk ve istek var. Benim dedim dinim bu. Ben dedim Allah'ıma inanıyorum. Benim için Müslüman aslında olmam böyle oldu diyebilirim. Çünkü doğuş itibariyle zaten adam bilmiyor ki. Yani bizim ülkedeki Müslümanların çoğu Türkiye'de doğmasaydı Müslüman olmazdı. Ben size söyleyeyim. Çünkü çoğu okumuyor bu Kur'an'ı. Allah'ın ne dediğini okumuyor. Çoğu Allah ile aldatılıyor. Allah ile kandırılıyor. Yani Allah'ın dediğinden haberleri yok. Allah'ın Kur'an'ından haberleri yok. Tamamen uydurma bir şeylere ona inanıyorlar, buna inanıyorlar. Kolonyanın içine diyor alkol kattık harama girdik diyor. Bilmem ne diyor. Bir uçuyorlar yani. Neye inandıklarını bilmiyorlar.
Ezanda ne dediğini bilmiyorlar. Ezan okunuyor. Ezan hakkında bir bilgileri yok. Bismillahirrahmanirrahim nedir? Bu dualar nedir? Hiçbir fikri yok. Ezberliyor. Tamam diyor, devam ki. Şimdi dindeki problem bu. Bir insanın dini tamamen kendisini bağlar. Bak kimseyi bağlamaz. Ne annenizi, ne babanızı, ne hocanızı, ne hacınızı, ne öğretmeninizi, ne bir siyasetçiyi, ne bileyim ne bir esnafı, kimseyi bağlamaz. Allah ile kulun arasındaki olan bir olaydır. Ve herkes kendinden mesuldür kardeşim. Senin Müslümanlığın seni bağlar. Yani ben sana, sen bana sorarsan anlatırım. Ben sana derim ki böyle böyle aç oku. Sen ister inanırsın, ister inanmazsın. Bir insan inanırsa inanır, inanmazsa inanmaz. Beni de hiç ırgalamaz. Bir insan Müslüman değilse de benim o insana karşı hiçbir kindarlığım, düşmanlığım da olmaz. Ne yapayım? Yani ne istiyorsa ona inanır. Bana ne, ne yapayım yani adam şimdi? Müslüman değilse. Aktif değil arkadaşlar. Bakıyorum, Discord'undayım. Yani sözün özü şu. Dininizi, eğer bu dine inanacaksanız bu dini bir öğrenin. Yani bu dine anneniz babanız için değil, kendiniz için inanmanız lazım. Dinle alakalı görüşüm, yorumum da budur.